Arkadaşlar, inanılmaz bir şey oldu. Bu gerçekten Asya'nın yemek kültürü mü? Burası İstanbul Balık Pazarı'nın merkezi ve 78 yaşındaki eski Michelin rehberi baş editörü Pierre Giraud'un ağzından dökülen ilk sözler bunlardı. Kendisi Paris'in 3 yıldızlı şeflerinden bile daha dikkatli biridir. Atlantik Okyanusu'nda piyasa tarihinin en büyük kasırgası nedeniyle Avrupa'daki tüm havalimanlarının kapanması sonucunda, Fransız gastronomi dünyasının zirvesindeki 12 eleştirmen, New York'taki uluslararası fuardan dönerken güvenliklerini sağlamak amacıyla İstanbul Havalimanı'na acil iniş yapmak zorunda kaldı. Biliyor musunuz? Hayatları boyunca Fransız mutfağının dünyanın en üstün mutfağı olduğuna inanan Fransız gastronomi devleri, Türkiye topraklarına ayak bastıkları andan itibaren, çorba servisinden başlayan şok, ustaların el becerilerine tanık olmaları ve restoranda deneyimledikleri o derin misafirperverlik ruhu karşısında tamamen nutkunu kaybetti. 50 yıldır dünyanın her yerinde yemekleri değerlendirdim ama hiç bu kadar mükemmel bir yemek kültürü görmedim. Fransa, Türkiye'den öğrenmeli. Le Cordon Bleu Paris eski müdürü Pierre Giraud'un bu sözü, tüm Fransız gastronomi dünyasını sarstı. Peki, onlar Türkiye'de tam olarak ne gördüler? Hayatları boyunca Fransız mutfağının zarafetinin en iyisi olduğuna inanan bu insanlar, neden Türk yemek kültürünü övmeye başladılar? Şimdi, tüm süreç boyunca onlara eşlik eden uluslararası yemek muhabiri Zeynep Yılmaz'ın canlı tanıklığını dinleyin. Başlamadan önce, beğenip kanala abone olursanız, daha fazla harika Türkiye hikayesi sunmamız için bize büyük bir motivasyon kaynağı olacaksınız. Merhaba herkese. Ben, son 18 yıldır Türkiye ve Fransa arasında mekik dokuyan ve uluslararası yemek muhabirliği yapan Zeynep Yılmaz. Paris'teki Ulusal Yüksek Aşçılık Okulu'nda eğitim aldım ve Michelin Genel Merkezi'nde çalışma deneyimim var. Bu nedenle iki ülkenin yemek kültürünü derinlemesine anlamak benim uzmanlık alanım. Geçen yıl Kasım ayında, New York'ta düzenlenen Uluslararası Yemek Fuarı'na tercüman ve muhabir olarak katıldım. Bu fuar, jüri üyesi olarak Fransız gastronomi dünyasının en yüksek otoritelerini davet etmişti. Michelin rehberi eski baş editörü 78 yaşındaki Pierre Giraud, Bordeaux Şarap Şövalyeleri Başkanı 70 yaşındaki Jacques Bernard ve Escoffier Derneği Başkanı gibi toplam 12 gastronomi devi, yaş ortalamaları 71'in üzerindeydi. Onlar Fransız gastronomi dünyasının yaşayan efsaneleri diyebiliriz. Yarım asırdır dünya mutfaklarını değerlendiren ve Michelin yıldızlarına karar veren en yüksek otoriteler.
15 Kasım öğleden sonra saat 3'te, bindiğimiz Air France uçağı JFK Havalimanı'ndan kalkarak Paris'e doğru sorunsuz bir şekilde yola çıktı. 5 günlük fuarı bitiren herkes, Amerikan mutfağının ilerleyişini tartışıyordu. Ancak kalkıştan 3 saat sonra kaptan pilot acil durum anonsu yaptı. Atlantik üzerinde tarihin en büyük kasırgası, Angelus, gözlemlenmişti ve saatte 250 kilometre hızla esen rüzgarlar tüm Avrupa'ya doğru ilerliyordu. Paris, Londra, Frankfurt gibi Avrupa'nın ana havalimanlarının tamamı kapatılmıştı. Kabin içi bir anda sessizliğe gömüldü. Gastronomi dünyasının önde gelenleri de ani program değişikliği karşısında ne yapacaklarını bilemediler. Özellikle Bay Giraud, yarın Paris'te önemli bir Michelin editör toplantısı olduğu için yüzü oldukça asıktı. Kaptan pilot ardından rotanın en güvenli ve donanımlı havalimanı olan İstanbul Havalimanı'na çevrildiğini duyurdu. Herkesin tepkisi karışıktı. Türk Hava Yolları ve bazı Türk şirketlerinin isimlerini bilseler de, yemek kültürü konusunda çoğu kişi Türk mutfağının Fransız mutfağının çok gerisinde, ikinci sınıf bir yemek olduğu yönünde önyargılı bir fikre sahipti. Sophie Martin endişeyle bana sordu, Türkiye'de gurme denilebilecek bir şey var mı? André Moreau da iç çekerek, ancak Paris'teki ikinci sınıf bistrolar seviyesindeki yemeklere katlanacağız sanırım, dedi. Ancak kaderin dönüm noktası akşam yemeği saatinde geldi. O günkü menü, Türk Hava Yolları ile ortak uçuş kapsamında Türk şefler tarafından hazırlanan Türk-Fransız füzyon menüsüydü. İlk olarak zarif küçük bir tabakta sunulan bir meze geldi. Mevsimlik enginarlar ve Ege otlarıyla hazırlanan, üzerine özel narenciye sosu gezdirilmiş bir zeytinyağlı tabağı. Bay Giraud dikkatlice bir lokma aldı ve yüz ifadesi hemen şaşkınlığa dönüştü. "Bu da nedir?" diye sordu bana. Bunun Türk mutfağının geleneksel başlangıçlarından zeytinyağlı enginar olduğunu açıkladım. O, bu ferahlatıcı doku ve taze tat, Fransız gastronomisiyle yarışacak düzeyde, diyerek hayranlığını dile getirdi. Ardından saatlerce kaynatılmış tavuk suyu ve özel terbiyesiyle hazırlanan, içinde küçük köftelerin bulunduğu bir çorba geldi. Marcel Leblanc çorbadan bir yudum aldı ve hemen gözlerini kocaman açtı. Bu berrak çorbanın karmaşık tadı da nedir? Fransız konsomesinden tamamen farklı, yumuşak ve derin bir katmanı var. Ana yemek, asma yaprağına sarılıp ızgara edilmiş levrek balığıydı. André Moreau bir lokma aldı, bir süre sessiz kaldı ve sonra, bu balık yemeğinin pişirme yöntemi tam olarak nedir, dedi. Tereyağı ve krema kullanılmamasına rağmen bu kadar yoğun ve zarif bir tadın olması adeta bir mucizeydi.
Son tatlı ise manda kaymağı ile servis edilen fıstıklı baklavaydı. Şerbetin tatlılığı ve kaymağın hafifliği mükemmel bir dengeye ulaşmıştı. Şarap şövalyelerinden Jacques Bernard, bu aroma ve tatlılığın uyumu, tıpkı birinci sınıf bir şarap gibi. Asya tarafında bu kadar zarif bir tatlı olabileceğini hiç düşünmemiştim, diye övgüler yağdırdı. Yemek bittikten sonra herkesin Türkiye hakkındaki görüşü belirgin bir şekilde değişti. Bay Giraud kendi kendine mırıldandı. Belki de Türk yemek kültürünü çok hafife aldık. İstanbul'a inişe 8 saatlik uçuş süresi kalmıştı ve herkes bana Türk yemek kültürü hakkında sorular sormaya başladı. Suyun kullanımı, malzemelerin doğal tadını koruyan pişirme yöntemleri, mevsimselliğe verilen önem. Herkes ciddiyetle dinleyip notlar alıyordu. Başlangıçtaki huzursuzluk ve önyargılar tamamen kaybolmuş, yerini gerçek Türkiye'yi deneyimleme beklentisi almıştı. İstanbul Havalimanı'na yerel saatle öğleden sonra 2'de vardık. Havalimanından otele giden otobüste Bay Giraud pencereden İstanbul sokaklarını izlerken, Paris'ten tamamen farklı bir estetik, diye mırıldandı. Yemek kültürünün de hayalimizin ötesinde olduğunu tahmin ediyorum. Otele vardığımızda bizi ilk küçük sürpriz bekliyordu. Resepsiyon görevlisi nazikçe, yoruldunuz, uzun yolculuk sizi yormuş olmalı, dedi. Odamızda sizin için Türk çayı ve lokum hazırladık. Sophie Martin duygulanarak, Paris'teki 5 yıldızlı otellerde bile varışta bu kadar sıcak bir karşılama nadirdir, dedi. Odada birinci sınıf Rize çayı ve taze lokumlar çok şık bir şekilde sunulmuştu. André Moreau çaydan bir yudum aldı ve bu çayın narin tadı ve aroması, şarap tadımıyla aynı incelikte, dedi. Akşamüstü, herkesle birlikte ilk akşam yemeğimizi yemeye gittik. Seçtiğim yer Boğaz kıyısında üst düzey bir Türk restoranıydı. Restorana girer girmez herkes huzurlu ve zarif atmosferle sarmalandı. İşletme sahibi akıcı bir İngilizceyle herkesi selamladı. Bay Giraud şefin mütevazılığı karşısında şaşırdı. İlk olarak sunulan, hafifçe ızgara edilmiş ve özel sosla servis edilen lakerda, tuzlu palamut oldu. Marcel Leblanc bir lokma aldıktan sonra, bu malzemenin işlenme tekniği inanılmaz. Hiçbir balık kokusu yok, aksine karmaşık ve zarif bir lezzete dönüşmüş, diyerek kabul etmek zorunda kaldı. Ardından gelen içli köfte ve yaprak sarma Jacques Bernard'ı şok etti. Bu doku ve pirincin, bulgurun kıvamı en üst düzey Fransız yemekleriyle yarışacak seviyedeydi.
Hünkâr beğendi ve kuzu tandır masaya geldikçe herkesin şaşkınlığı zirveye ulaştı. Yemeğin sonunda gelen basit görünen ama suyuyla herkesi büyüleyen işkembe, kelle paça çorbası veya özel bir balık çorbası herkesi şaşırttı. Yemek bitiminde Jacques Bernard içtenlikle saygısını sundu. 50 yıldır Fransız mutfağının peşindeyim ama bugün yepyeni bir lezzet dünyası keşfettim. Restorandan ayrılırken herkesin yüz ifadesi tamamen değişmişti. Türkiye'ye varalı sadece 6 saat olmuştu ama Fransız mutfağına olan mutlak güvenleri sarsılmaya başlamıştı. Bay Giraud, Türk yemek kültürünü tamamen yanlış anlamışız. Bu sadece yemek değil, bir felsefe, bir sanat, gastronominin zirvesi, diye mırıldandı. Ertesi sabah, gün daha yeni ağarırken herkesle birlikte balık pazarına gittik. Pazara varır varmaz o canlı atmosferi hissettik. Taze balıkların ezici miktarı ve kalitesi karşısında herkesin dili tutuldu. Philippe Garnier şaşkınlıkla, Paris'teki Rungis pazarında bile böyle bir çeşitlilik ve organizasyon görmedim, dedi. Toptancıları gezdik ve ustaların balıkları işleme tekniğini yakından izledik. Malzemeye duyulan o saygı herkesi derinden etkiledi. Pazar ziyaretinden sonra taze kesilmiş lüferleri tattık, o tazelik ve yoğun tat karşısında övgüler bitmek bilmedi. Ardından, 100 yıllık geçmişe sahip bir esnaf lokantasına giderek Türk mutfağının özünü deneyimledik. Soğuk zeytinyağlılardan başlayarak mevsimselliğe önem veren güzel sunumlar ve tabak seçimleri herkesi duygulandırdı. Çorbadaki suyun lezzeti ve zengin malzemeler Marcel Leblanc'ı hayran bıraktı. Ana yemekteki kuzu incik, yumuşak dokusu ve baharatlı sosuyla mükemmel bir uyum içindeydi. Yemeğin sonunda gelen tereyağlı pilav ve hoşaf, o basitliğin içinde barındırdığı derin tatmin duygusuyla herkesi etkiledi. Yemekten sonra Bay Giraud konuştu. Bu, 50 yıllık gastronomi kariyerimdeki en sarsıcı deneyim. Türk mutfağı, Fransız mutfağından tamamen farklı bir felsefeyle tamamlanmış, gastronominin bir diğer zirvesi. O gün öğleden sonra, herkesin isteği üzerine meşhur bir mantı ve börek dükkanına gittik. Ustaların hamuru tek tek özenle açıp mantıları kapattığını gören Profesör Claude Dupont hayranlıkla, "Bu, Türklerin iş ahlakının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor," dedi. Fiyatı ne olursa olsun, her dükkan bir profesyonel gururuyla çalışıyordu. İkinci günün akşamı, bir sokak lezzetleri turuna çıktık ve kokoreç ile midye dolma denedik.
Jacques Bernard bir lokma aldı ve hemen gözlerini açtı. Bu dışının çıtırlığı ve içinin baharatlı, sulu dokusunun kontrastı tek kelimeyle mükemmel. Yağlı olmasına rağmen hiç ağır gelmiyor. Üçüncü günün sabahı beklenmedik bir olay yaşandı. Jacques Bernard kahvaltıdan sonra kendini kötü hissetti. Hemen 112'yi aradık, ambulans 5 dakikadan kısa sürede geldi. Hastanedeki müdahale daha da etkileyiciydi. Yabancı hastalara gösterilen özen, doktor ve hemşirelerin nazik ve dikkatli tavırları, herkese Türk sağlık sisteminin yüksek kalitesini bizzat hissettirdi. Neyse ki Bay Bernard sadece hafif bir mide rahatsızlığı geçirmişti ama herkesi en çok şaşırtan şey hastane yemekleriydi. Lezzetli ve besin dengesi gözetilmiş Türk yemekleri sunulmuştu, bunun hasta yemeği olduğuna inanmak zordu. Son günün akşamı, veda yemeği olarak herkesi tarihi bir İskender kebapçısına götürdüm. Yemek sırasında Bay Giraud derin düşüncelere dalarak şöyle dedi: Bu 3 gün içinde gastronomi kavramım tamamen değişti. Fransız mutfağının dünya birincisi olduğu kesinliği artık yok. Türk mutfağı onunla eşdeğer, hatta bazı açılardan onu aşan bir yemek kültürü. Son gün İstanbul Havalimanı'na giderken herkesin yüz ifadesi varıştakinden tamamen farklıydı, Türkiye'de daha uzun kalma isteğiyle doluydu. Havalimanında vedalaşırken Bay Giraud elimi tuttu ve sayende hayatımdaki en değerli 3 günü geçirdim. Bana Türk yemek kültürünün güzelliğini gösterdiğin için teşekkür ederim, dedi. Ülkeye döndükten bir hafta sonra Fransız medyası bu konuyu genişçe haber yaptı. Eski Michelin rehberi baş editörü Türk mutfağını övdü, manşetleri gazeteleri kapladı. Bay Giraud televizyon programında, Türk mutfağı Fransız mutfağıyla eşdeğer, bazı durumlarda onu bile aşan bir yemek kültürü, dedi. Bu sözler Fransız gastronomi dünyasında büyük bir şok etkisi yarattı. André Moreau'nun önerisiyle Paris'teki Ritz Otel'de otantik bir Türk restoranı açıldı ve rezervasyon bulunamayan bir yer haline geldi. En büyük değişiklik Michelin rehberi merkezinde yaşandı. Türk restoranlarına yönelik değerlendirme kriterleri yeniden gözden geçirildi. Bir yıl sonra yine şaşırtıcı bir haber aldım. Bay Giraud ve diğer yemek eleştirmenleri, bu kez 2 haftalık resmi bir Türk gastronomi araştırma turu planlamışlardı ve tekrar Türkiye'ye geleceklerdi. Bu kez acil iniş değil, planlı bir ziyaretti. İstanbul Havalimanı'nda onları tekrar karşıladığımda, yüzlerinde sanki memleketlerine dönmüş gibi bir gülümseme vardı.
Bay Giraud bana, o 3 gün hayatımı değiştirdi. Bu kez Türk yemek kültürünü daha derinlemesine anlamak istiyorum, dedi. Şimdi, Fransa'da Türk rüzgarı esmeye devam ediyor. Paris'teki Türk restoranları her zaman dolu ve genç Fransız şefler arasında Türkiye'ye gidip eğitim almak bir statü sembolü haline geldi. O kasırga nedeniyle yapılan acil iniş gerçekten beklenmedik bir olaydı. Ancak iki ülkenin yemek kültürü alışverişinde devrim niteliğinde bir değişiklik getirdi. Ben onlardan, önyargıları ve peşin hükümleri bir kenara bırakıp, esnek bir kalple bir kültürü kabul etmenin önemini öğrendim. Türk yemek kültürünün gerçek değeri, sadece teknik ve lezzette değildir. Malzemeye saygı, mevsime şükran, yiyene gösterilen özen ve en önemlisi, gönül zenginliği, insan sıcaklığı. Bu ruh, tüm dünyadaki insanların kalbine dokunmaya devam ediyor. Tesadüfle başlayan 72 saatlik hikaye, bugün Fransız-Türk yemek kültürü alışverişinin temeli oldu. Yemeğin insanları birbirine bağlayan en güzel köprü olduğunu bir kez daha derinden hissettim. Bugünkü hikaye burada sona eriyor. 12 Fransız gastronomi devi, kasırga nedeniyle Türkiye'ye acil iniş yaptı ve 72 saat içinde gastronomi görüşleri değişti. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanala abone olun. İzlediğiniz için teşekkür.